Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dinleyicilerim. Asıl olan bilmek değil, yaşamaktır ve Kur'an evrenselliği ile ilgili konu başlıklı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kur'an'ın evrenselliği. Evet, Kur'an öyle bir kitaptır ki bahsettiği konuyla ilgili bütün sorunları her yönüyle ele alır ve çözümleri de tamamıyla kuşatıcı üst boyuta aittir. Öncelikle Kur'an'ın şu özelliğini bilmek bizim için çok önemli. Her bir manası evrenseldir. Evrensel ne demek? Yani o mana sadece bulunduğu alanı kapsamıyor. Her varlık mertebesi ve her alanla ilgili boyutları kapsıyor. Bir dokuma halısı düşünün. Tek bir düğüm bütün düğümlerle irtibatlı. Yani bin dört yüz yıl önceki bir mesele ile ilgili bir olay şu anda seninle kainatın geçmişi ve geleceği ile alakalı. Bediüzzaman Sözler isimli eserinde Kur'an'ın bu özelliğine değinir. Kur'an-ı Hakim'de bazı hadisat-ı tarihiye suretinde zikredilen cüz'i hadiseler külli düsturların da uçlarıdır diyerek ayetlerden örnekler verir. İşte evrensellik bu. Geçmişin ve geleceğin kainatın fotoğrafı çekilse işte karşımıza Kur'an olarak yansır. Sonsuzluk nedir deseniz ben Kur'an'dır derim ama bunu okuyabilene. Onun için sahabe efendilerimiz ayakkabımın bağı kaybolsa Kur'an'da ararım diyor. Bu açıdan oradaki kavramlar ve ayetler sadece bir tane değil, her varlık düzleminde onu temsil eden ve o varlık düzlemine göre onu yansıtan bir oluşum söz konusu. Onun için hadis-i şerifte der ki, yedi kat, kat gök vardır, yedi kat yer. Her gökte sizin Musa'nız gibi bir Musa, İsa'nız gibi bir İsa, Hazreti Muhammed'iniz gibi bir Hazreti Muhammed var. Yani bu manalar sonsuzdur. Tıpkı alemlerin sonsuzluğu gibi. Allah yaratan ve türetendir. Ayet meali bağlamında. Allah bir model yaratıyor ve onu tüm alemlerde, tüm varlık bilinirliği düzleminde uygun bir dille sergiliyor. Ondan bin tane, milyon tane türetiyor. Tek bir mana yaratıldıktan sonra o tüm varlıkta görünürlüğe çıkıyor. Yani tekten Çok, çoktan teke doğru dönüşüm. Kur'an bir meseleyi sadece olduğu düzlemde anlatmıyor. Mesele bize sadece bir boyuttaki Musa'yı Aleyhisselam'ı anlatmıyor. Zaten varlık iç içedir ve sonsuz bir kozmik bütünlüktür. Bu helezonik sonsuzluk içinde bir noktada gerçekleşen bir olay her mertebede görünür ve oraya uygun bir dille kayıt altına alınır. Örneğin yaptığımız bir iyilik cennette köşk şekline girer veya bir nehir. Yaptığınız günahsa cehennemde bir azap aleti haline dönüşür. Söylediğiniz sözler bir boyutta çiçek şeklinde görünür, bir boyutta melek, bir boyutta tebessüm vesaire vesaire. Sevinç ve melek hadisini hatırlayalım mesela. Cafer bin Muhammed dedesinden radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir kimse bir mümini sevindirince Allah verdiği bu sevinç sebebiyle onun için bir melek yaratır. Kul kabrine vardığında o sevinç meleği gelir ve ölen kişiye beni tanıyor musun der. Ölen kişi sen kimsin diye sorar. Sevinç meleği ben filancaya verdiğin sevinçten yaratılan meleğim der. Bugün senin yalnızlığında sana dost olacağım ve sorgu meleklerine vereceğin cevapta sana telkinde bulunacağım. Kıyamet günü göreceğin dereceleri sana seyrettireceğim. Senin için Rabbinin yanında şefaatçilik yapacağım. Sana cennetteki yerini göstereceğim der. İbni Ebi Dünya Sevap adlı eserden. Bir şey her şeyde o aleme göre görünür. Yani o aleme göre görünmeye başlar. Namaz örnek olarak müminin miracıdır. Hadisini düşünürsek Hazreti Resulullah Aleyhisselam miraca Burak'la çıkmıştı. Sen de namazla çıkıyorsun. Yani bu senin namazını kabul ve ilahi olana uygun olduğunu gösteriyor. Bir boyutta namaz Burak olur. Bir boyutta ilim olur, bir boyutta cennet olur, bir boyutta hac olur, bir boyutta zekat olur. Bediüzzaman'ın namaz bütün ibadetlerin fihristesidir sözünü hatırlayalım. Beyindeki bir reaksiyon ayaktaki bir hücreyi de etkiler, gözü de etkiler, annenin alışverişini de etkiler. Hatta kolektif bilinci de etkiler. Evet, beyindeki bir olay diğer organlara uygun bir dille, onların açılımına göre o anlarda görünür. Keza tek hücredeki bir olay da beyni etkiler. Tabii biz sadece işin bize görünen boyutunu bildiğimizden sanki onlara hiç dokunulmadığı zannederiz. Ama varlık ağır çekime bir alınsa domino taşlarının birbiriyle etkileşimine şahit oluruz. Birbiri ardına yıkıldığını görürüz. Salyangoz üç saniyede bir algılar.
Yani siz üç saniye içinde gidin, bir yere girin çıkın, salyangoz sizin hala orada olduğunuzu zanneder. Gördüğünüz lamba saniyede elli defa yanıp söner. Ama siz hep onu orada yanıyor görürsünüz. Siz her an sonsuz aleme yansır ve tekrar kendi konumunuza gelirsiniz. Her an ölür, dirilirsiniz. Ama sanki hep bulunduğunuz yerdeymişsiniz gibi gelir. Yani saniyede hücre ölüyor, yeni bir hücre diriliyor, hayat buluyor. Kur'an'ın özelliklerinden bahsetmeye de devam edecek olursak, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Kur'an Fatiha'da, Fatiha Besmele'de, Besmele B'nin altındaki noktada şifrelenmiştir. Ben B'nin altındaki noktayım diyor. Yani sadece o nokta olsa oradan Kur'an açığa çıkartılabilir. Demek ki o noktada her an Kur'an görünüyor. Ama göremeyenler için altı bin altı yüz altmış altı elbise ile o nokta kendini gösteriyor. İmam-ı Şafii Hazretleri Kaddesallahu sırrahu hiçbir sure inmeseydi, yani hiçbir sure inmeseydi, sadece Asır suresi inseydi bütün dünyayı aydınlatmak için yeterli olurdu diyor. Aslında her bir sure, her bir ayet öyle bir çekirdek ki içinde bütün her şeyin bilgisini taşıyor. Yani bütünün bilgisini taşıyor. İşte Kur'an'ın böyle bir dili var. Biz sadece kendimize ait boyunu, boyutunu tarif ederiz ve biliriz. Ama Kur'an her boyutta o olayın yansımalarını bizim boyutumuza uygun bir dille anlatır. Yani her kişinin anlayışına göre anlatır. Tek bir mana içinde külli, külli düsturlar ve disiplinler vardır. Görünen sadece ucudur. Yani bize yansıyan o tek bir ayet aslında tüm varlıkla ilişkilidir. Onun eşi benzeri bir kelam getirilemez asla. İnsanda yüz trilyon hücre var. Tahmini, bilimsel olarak. Ve her hücrenin içinde senin bütününe ait bir bilgi var. Hologramdır. Parçanın bilgisi içinde bütünün bilgisi vardır. Yani gözün D N A'sının içinde karaciğere, böbreğe, tüm bedene ait bir bilgi var. Ancak orada göz olduğu, o mekanla sınırlı olduğu için sadece göz bilgisi açılıyor. Fakat potansiyel olarak tüm vücudun, tüm organların her birinde ayrı ayrı var. Elinde de gözlerin ne ait D N A yapısı var. Daha da ötesine gidelim. Tek bir hücrenin içinde tüm kainata ait bilgi var. Evet, insan büyük, yani evrenin, kainatın bir nevi çekirdeği hükmündedir.
Her şey onda gizlidir. İşte aynen Kur'an da böyle. bin dört yüz yıl önce yaşanmış bir hadise şu anda seninle irtibatlı. O hadise içinde senin yaşayacağın ve yaşadığın olayların tohumları da var. Hatta daha dünya, kainat yok iken olan olayların bilgileri de var. Zamansızlık ve mekansızlıkta, yani fizikte kuantum dünya diye ifade edilen boyutta her şey birbiriyle bir anda ve her anda irtibat halinde. İç içe ve bütün. İşte Kur'an ezel ve ebed sırrına mazhardır derken böyle bir alemden gelmiş ve zaman ve mekan üstü olduğunu ifade etmek istiyorum. Onun için ayeti kerimede de ki, andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine de e, destek olsalar yine onun benzerini getiremezler diyor İsra suresi seksen sekizinci ayette. Sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. Tevbe suresi yüz yirmi sekiz. Yani nasıl ki sen Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile irtibatlısın, sen ve Kur'an da öyle. Ve senin sadece maneviyatın değil, bütün olarak her şeyin Kur'an ve mümin ikiz kardeştir. Onun ahlakı Kur'an'dır diyor hadis-i şerif. Bediüzzaman İşaratül İcaz'da hayat bireyi alem haline getirir. Ve bu şekilde bir nev'in her bir ferdi hayat sahibi bir kavim gibi olur. Dünya onun evi olur ve her şeyle bir münasebet peyda eder der. İşte Kur'an'daki her bir ayet de aslı ile direkt seninle bağlantılı. Aslında peygamber kanalı ile sana inen bir kitap, Cenab-ı Hak senin için özel olarak indirmiş ki içindeki sırrı Muhammediyet ile okuyasın. Öyle bir cömert ki bölünmeden, parçalanmadan sana zatının sırrını vermiş. Hatta ayet var. Rabbimin katındaki zenginlik sizde olsa tükenir korkusuyla vermekte cimri davranırdınız. İsra suresi yüzüncü ayet diye. Ama Allah öyle değil. Cömertlerin cömerti. İçinde zatına yol açan bir kitap vermiş ki, yani kendisine ulaştıran bir kitap vermiş ki, olay sadece yazıdan, okumadan ibaret değil. Evet, yazı ve okumak deyince aklımıza hemen bununla da ne olacak gibi bir vesvese gelebiliyor.
Suya seni seviyorum dendiği andaki kristali ile senden nefret ediyorum dendiği zaman kristaller arasında dağlar kadar fark var. Bu bilimsel olarak tespit edilmiştir. Daha önceki derslerimde bahsetmiştim. Dilde hayat vardır. Konuştuklarımız, söylediklerimiz bilinçaltı için tohumdur ve onu doğru ve yanlışlığına bakmadan uygulamaya koyar. Evet, bu sözlerin, bu esmaların ve bu ayetlerin her birinin hava zerrelerinde oluşturduğu bir format var, bir frekans var, bir titreşim var, bir buton gibi düşünün. Bilinçaltınızdaki kapalı kapıları açan bir anahtar. Evet, kesinlikle hazinenin kilidini açacak bir anahtar. Sonsuzluk bir elbise giyse o Kur'an olurdu. Yani Kur'an sadece tek boyuttaki Hazreti Musa Aleyhisselam ve Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın ilişkisin, ilişkisinden bahsetmiş olmuyor. Senin yeni bir tecelli karşısındaki geçirdiğin adaptasyon süreci ve sıkıntısı da ilgili ayetin içinde var. Kur'an yer çekiminden bahsederken Newton'un çekim kanunu da onun içinde. Suya rahmet derken suyun kimyası da, fiziği de, matematiği de bu ayet içinde. Yani bahsettiği bir kavram veya kastettiği bir mana her şeyle, istisnasız her şeyle bağlantılı. Burası çok önemli. Dikkat edin ve dikkatli dinleyin. Tek bir ayet her şeyle bağıntılı. Evrenselliğe biyolojiden bir örnek vere. Evrenselliğe biyolojiden bir örnek verecek olursak, mesela tek bir hücreden yola çıkarak senin yedi nesil sonraki torunun göz rengini de bilme olasılığımız var. Çünkü bunların hepsi kayıt altında. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın saç rengi de, rengini de bilebilirsin. Hatta biliyorsun, yeni doğan çocuğun D N A'sına bakıp on yıl sonra veya kırk yaşında hangi hastalıkları geçireceğinin bilgisine dahi ulaşılabiliyor. D N A'daki şifreler tarzında kayda alınmış çünkü. İşte varlık böyle bir iç içelik ve koordineli bir ilişkiler zinciri. Bir şey her şeyi içinde barındırdığı gibi her şey de bir şeyin içinde barındırılır. İşte Kur'an'daki her bir kelime ve o kelimenin sure ile ve o surenin surelerle ve surelerin senle, senin biyolojinden tut psikolojik yaşamına kadar ve hatta ölümünden sonraki hadiselere kadar bakan boyutu ve irtibatı var. Evrensellik aslında sonsuzluk ve bütünlüktür.
Biz dini manaların bir tane olduğunu düşünürüz. Halbuki örnek olarak İsa varlıktaki vahyi, ruhu temsil eder ve her insanda bu bilinç düzeyi vardır. Aslında sonsuz İsa'lar var mana itibarıyla. Yine Musa şeriatı temsil eder, kanundur. Bir devletin yasası da Musa kanunu ile bağlantılı. Bir annenin evladına yola gelmesi için koyduğu oda cezası da bu mana ile bağlantılı. Hazreti Muhammed varlıktaki dengenin, sonsuzluğun ve okumanın adı. Dolayısıyla okumayı yazmayı çözen çocuk da bu mana ile bağlantılı. Laboratuvarda bir icat yapıp sonsuz mutluluğu hisseden bir insan da o peygamberde veya ayette, o ayette veya o esmada görünen mana varlığın bütünüyle bağlantılı. Gemiyi delen Hızır ile Titanic'in batması arasında, hatta bir şirketin batmasında da, hatta bir insanın depresyona girip strese e, batmasında da bir bağlantı var. Sizin on sene sonra ne yapacağınız, yemeğe döktüğünüz tuzun miktarı dahi Kur'an'da var. Evet. Hiçbir yaş ve hiçbir kuru yoktur ki apaçık bir kitapta olmasın. En'am suresi elli dokuzuncu ayette bahsediyor. Düşünün. Ezel ve ebed sırrından, yani üst boyuttan geldiği için alt boyutun bütün verilerini kendinde toplar, kapsar ve şifreler tarzında işaretler verir. Bakın, bu alt ve üst boyuta güzel bir örnek. Bir üst boyut alt boyuta göre sonsuz olasılıkları taşır. Mesela nokta bir alt boyuttur. Çizgi ise üst boyuttur ve çizginin içinde sonsuz noktalar vardır. Çizginin üst boyutu kalemdir. Kalem sonsuz çizgiler çizebilir. Kalemin bir üst boyutu eldir. El sonsuz kalemleri tutabilir ve yazabilir. Elin üst boyutu akıldır. Akıl sadece yazmaz, okur da, görür de, konuşur da vesaire. Aklın üst boyutu vahiydir. Vahiy ise sonsuz akılların yaptığı işi tek bir akıl ile yapar ki adı külli akıldır. Dolayısıyla tek bir ayet geçmiş ve gelecekle bağlantılı. Onun bilgisini ve yaşam deneyimini arkasında barındırıyor. Çözümü de içinde saklıyor, deneyimi de. Yani onu açacak anahtarı da. Atom gibi içinde sonsuzluk var. Zerre ama kainata gebe. Hazreti Musa Aleyhisselam böyle bir mesele yaşıyor. Dilinde bir sorun var ve karşısındakine tam olarak Kendini ifade edemiyor. O üç kelimelik ayet içinde sonsuzluk bilgisi yanında o sorunun tüm detayları, başlangıcı, sonu, nasıl düzeleceği, sana bakan boyutu, özel açılımları var. Aslında o ayet ki, ey Rabbim göğsümü genişlet, dilimdeki ukdeyi çöz, sözlerim anlaşılsın manasının içinde bütün ifade edememe problemlerinin çözümleri de var. Sadece kekemelik değil, kekemelik işin sadece görünür kısmı. Arkasında sizin aile içi anlaşmazsızlık noktasındaki problemlerinizin çözümleri de var. Nereden kaynaklandığı ve nasıl sonuçlanacağı ve nasıl çözümleneceği, çözülmesi gerektiği bu ayet içinde gizlidir. Aslında oradaki sözler sonsuzluk enerjisinin kelimelere bürünmüş halidir. İlahi kelam, kendini ifade edemeyen, bu yüzden çevresiyle sorunlar yaşayan ve yanlış anlaşılan birine bu ve soruna yönelik ayetler seçilse ve istediği müzikler içine subliminal olarak kayıt edilse ve yaklaşık iki hafta tohumlama süresi, yani yirmi bir gün diyoruz biz buna, dinlense, çevresiyle olan ilişkilerin de gözle görülür ve bir düzelme e, kaydedilir. Bu denenmiştir. Evet, ifade problemlerinde bir bu ayeti safiyetiyle bilinçaltına ekersek Hazreti Harun Aleyhisselam gibi samimi yardımcılarımız, dostlarımız da olur. Katı oluşumlar, Firavun, maddeci insanlar vesaire karşısında dahi kendimizi sonsuz güvende hissederiz. Çünkü sonsuzluğun ve her şeyin sahibine teslim etmiş oluruz. Evet, Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısına çıkacaktır ve dilindeki kekemelik onu rahatsız eder. Rabbinden bunun geçmesini ve söylediklerinin anlaşılmasını ve Hazreti Harun'un kardeşinin yani kendisine yardımcı olmasını ister. Kısaca rahat ve güvende olmak ister. Ayette Hazreti Musa'nın bir isteği ifade edilir. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.